Panik yapma abi. Alacağız.
Beni böyle çekin diyor ya.
Sağır dilsiz.
Aynen aynen.
Aman aman aman. Hadi bakalım ya Allah ya.
Tut dayı.
Tut. Hadi bakalım.
Sen ki şu beyaz eşi.
Yani
Sen oradan çık. Oğul gelsin.
Bırak tuttu mu? Bırakma.
Şeyi tut.
Bırakma.
Tamam.
Merdiveni al. Bırakma. Merdiveni tut.
Merdiveni bırak. Merdiveni
Tamam. Tamam. Yavaş. Sedye var mı? Sedye var mı? Yavaş yavaş. Tamam.
Geçti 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 babam geçti.
Şey konuşsana, ayağında, boynunda bir sıkıntı var mı? Abi Bir bak, bir dinle bizi.
Bak.
Şefim.
Bak bak. Bak bak.
Usta.
Bak bak.
Usta.
Sağlıkçı nerede?
Geldi geldi.
Arkadaş anlaşabiliyor mu? Çok çok.
Oğlu ya oğlu niye anlaşamaz?
1, 2, 3.
Eşittir.